Sevgili seyirciler, Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı dolayısıyla Sağlık Sen İl Başkanlığı tarafından Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde Çanakkale'de Gözyaşı Geceleri adında bir gösteri düzenlendi. Düzenlenen programa oldukça geniş katılım sağlandı. Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı dolayısıyla Sağlık Sen İl Başkanlığı tarafından Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde Çanakkale'de Gözyaşı Geceleri adında bir gösteri düzenlendi. Düzenlenen programa oldukça geniş bir katılım sağlandı. Programın açılış konuşmasını yapan Sağlık Sen Kahramanmaraş Şubesi Başkanı Bünyamin Mutlu Demirci, Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü sebebiyle duygularını konuklarla paylaşırken konuşmasında şu sözlere yer verdi.
Birlikte kazandığımız bu vatan topraklarında yedi düvele inat kardeşliğimizin ebede dek sürmesini istiyorsak eğer Çanakkale'yi unutmamamız ve unutturmamamız gerekir. Ey Çanakkale şehitlerinin torunları! Bize aydın olma masalları okuyan zihniyet bir göz odamızı aydınlatamıyordu ki. Onlara göre güçlü olmak düşenin değil, düşürenin yanında olmaktır. Mısır'da tarafız, Gazze'de tarafız, Suriye'de tarafız. Biz zulme uğrayandan yana ve mazlumdan yana tarafız. Doğru söyleyeceğiz, doğru olacağız ve doğru bildiğimizden bir adım taviz vermeden bu dava aşkıyla hizmet edeceğiz.
Demirci'nin ardından AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili aday adaylarından Mutlu Kaya yaptığı kısa selamlama konuşmasında geceyi tertip edenlere teşekkür etti.
Memur Sen iki temel üzerinde sendikacılık yapıyor. Millet adına milletin değerlerini önemseyerek hizmet sendikacılığı, bir de üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak adına ücret sendikacılığı, sosyal sendikacılık yapıyor. Bugün burada Kahramanmaraş Şubemiz de öncelikle böyle bir organizasyon gerçekleştirdiği için ben kutluyorum.
Kaya'nın ardından eski Sağlık İl Müdürü ve bu dönem Kahramanmaraş Milletvekili adayı Doktor İlker Çitil konuşmasını yaparak Sağlık Müdürlüğü döneminde yaptığı icraatlardan kesitler aktardı.
Evet, benim de mensup olduğum sağlık camiası geçmişten bu yana çok güzel işler yaptı. Özellikle yaklaşık 13 yıldır benim de sağlıkta idareci olduğum, mensup olduğum tüm hekiminden sağlık çalışanlarına, tüm personeline, özveriyle çalışan, içimizde bulunan, burada olmayan tüm arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü Sağlık Bakanlığımızın, hükümetimizin bizlere gönderdiği sağlık politikasını başarıyla uygulayan ve bu süreçte sadece Kahramanmaraş'ımızda değil, Türkiye'mizde de sağlık alanında büyük kazanımlara vesile olan sizleri tekrar kutluyorum.
Son olarak kürsüye gelen AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal da konuşmasında Çanakkale'yi ve Çanakkale mücadelesini insanların unutmaması gerektiğini dile getirdi.
Eğer
İnsanın hafızasıyla ilgili bir sorun olursa, herhalde insanın kimliğiyle ilgili de, kim olduğuyla ilgili de çok temel bir sorun var demektir. O yüzden bizim Çanakkale'yi hatırlamamız, Çanakkale'de neyin mücadelesini verdiğimizi hatırlamamız çok önemli. Ama benim için Çanakkale'nin özel bir yanı daha var. Ben Çanakkale'yi her hatırladığımda cephe gerisinde hizmet veren o bembeyaz melek gibi hemşireleri ve sağlık çalışanlarını ve doktorları hatırlarım. Çünkü onlar arka tarafta o yaralılara, o Mehmetçiğe gösterdikleri şefkat de hep zihnime kazınmıştır. İşin en ağır tarafıdır. Çünkü insan, hani derler ya, yaralanırsınız, çarpışırsınız ama yaralanmaktan ve çarpışmaktan daha acı olan sizin yaralarınızı saran ve sizin verdiğiniz mücadelenin ve taşıdığınız yaranın acısını kalbinde taşıyarak onu şefkate dönüştürebilendir asıl yükü taşıyan. O yüzden sizlerin yaptığı iş her anlamda çok kıymetli ve mukaddes.
Düzenlenen programa AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal, Kahramanmaraş Milletvekili Nevzat Pakdil, Milletvekili adayı Doktor İlker Çitil, Halk Sağlığı Müdürü Doktor Ahmet Yener, AK Parti İl Başkanı Avukat Metin Doğan, Sağlık Sen Onursal Başkanı Mutlu Kaya, Memur Sen İl Başkanı Adnan Alagöz, Sağlık Müdür Vekili Murat Coşkun, Adıyaman ve Osmaniye Sağlık Sen İl Başkanlarıyla sağlık çalışanları yoğun ilgi gösterdiler.